Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen aslanlar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi dokuz Ocak dört Şubat tarihleri arasındaki enerjiler ne yöndeymiş, neler olacakmış bunları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Niyette kısıtlama yoktur. Aşk, iş, kariyer, ilişki, e, sağlık, bunları e, niyet alabilirsiniz. Sorduğunuz sorularla alakalı mutlaka e, bir cevap alacaksınızdır. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, hazırsak başlıyoruz. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere temiz bir rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Başlayalım bakalım. Evet, aslanlar biraz gergin başladılar. Şöyle yapalım. Evet. Hmm. Şöyle yapalım ki hepsi de bütün sıralar gözüksün. Canlarım benim. Bu hafta biraz gergin enerjilerle başlıyorsunuz ama bakacağız şimdi. Bakalım bakalım sevgili aslanlara ve yükselen aslanlara neler bekliyormuş, neler olacakmış. Şöyle hızlıca bir göz atalım enerjilerine. Bu hafta e, aslan dikkat çekmeyi sever. Spotlar hep üzerimde olsun ister. Başarılar hırslıdır. E, bu hafta biraz dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bütün burçlara söyledim. E, Jüpiter'in Merkür'de yükselişiyle, büyümesiyle özellikle e, Perşembe, Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri dedikoducu ortamlardan uzak durunuz e, ve duyduğunuz e, her şeye inanmayınız yani. Güvenmediğiniz insanlardan zaten uzak durun. Arkadaş ortamlarında da e, dedikodulara, spekülasyonlara kapılmayın. E, çünkü Merkür, e, Jüpiter Merkür'de büyüdüğü için de böyle hızlı haberlerin, yalan yanlış haberlerin de dolaştığı bir döneme gireceğiz arkadaşlar. O nedenle dikkat edelim. E, tamamen iyi niyetle yaptığınız bir yorum daha sonra sizin başınıza iş açmasın diyoruz. Evet. Umarım hayat mucizeleriyle akıyordur güzel kalplerinize, ışıltılı kalplerinize ve e, umarım bu hafta aslanların ve yükselen aslanların kalbinden ne geçiyorsa hepsinin tezahür ettiği, gerçekleştiği, bu alemde elle tutulur, gözle görülür, somut bir hale geldiği e, bir hafta dilerim sizlere. Evet. Katina'dan da destek alalım. Aşk ilişki için soranlar için mutlaka almamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet.
Onaylanmak, zafer kazanmak istiyorsun. Tuttuğun niyetle alakalı e, biraz para ihtiyacı olabilir, maddi açıdan destek desteğe ihtiyacın olabilir bu hafta. Sabretmeni söyledi kart. E, sabır kartı, kuantum enerji kartlarında sabır kartı çıktı. Şuradan gözüküyor değil mi? Biraz zaman lazım dedi. Zamana bırak, sabret dedi. İnce ince düşündüğün ve seni huzursuz eden konuyla alakalı bir kadın figürünün, bir otoritenin desteğine ihtiyaç duyabilirsin. Onunla alakalı ondan onay almak istiyor olabilirsin. Özellikle kredi başvurusunda bulunmuşsan bu onayın geleceğini söyleyebiliriz. Çok huzursuzsun, biraz ümitsizsin. Beklediğin maddi desteğin gelmeme ihtimaline karşı sıkıntılısın. Ancak bunun yanında e, ilişki konularıyla alakalı eğer e, niyet aldıysanız da gel gitti durumlar olabilir. Bu hafta bir şey yapmamanızı öneririm sevgili aslanlar. Bir adım atmamanızı öneririm. Çünkü zaten çok huzursuz olarak başladığınız enerji, bu huzursuzluk tamam bitecek, desteği alacaksınız ancak duygusal anlamda belki hazır hissetmeyeceksiniz. Belki gergin olacaksınız. İkilemlerde kalabilirsiniz bu hafta sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Ee, sağlıkla ilgili bir dilekte dilenmişseniz de sağlıkla ilgili e, olumlu haberlerin geleceğini söyledi bize kart. E, sağlıklı sağlam bir ilişkiyle başlayacak olabilirsin. Aklına takıntı yaptığın, paranoya yaptığın konuyla ilgili güzel gelişmeler olacakmış. İnce ince düşünüp e, paranoya bir şekilde gece gündüz düşündüğün, inceleyip sık dokuduğun konuyla alakalı minik de olsa bir haber alabilirsin. Dediğim gibi e, bunun doğruluğunu teyit etmeden e, çok da inanmayınız istediğiniz, ne kadar da isteseniz de yalan yanlış spekülasyonlara kanmayınız. Güneş doğacak, evet, seni huzursuz eden konuyla alakalı beklediğin bebek beklentisi varsa bebek olabilir. Bunun yanında yeni bir işe başlama, iş teklifi, beklediğiniz yerlerden teklifler gelebilir. Ancak bazılarına soğuk bakacaksınız. Böyle gel gitli tam olarak emin olamayabilirsiniz. İş kariyer olarak eğer e, dilediyseniz de iki iş arasında kalabilirsiniz. Acaba bunu mu seçsem, bunu mu seçsem diye. Ama en karlı kararı, en doğru kararlı karar vereceğinizi görüyoruz burada sevgili aslanlar. Çektiğin duygusal anlamda çektiğin acılarla alakalı, sıkıntılarla alakalı, huzursuz hissettiğin aşk ilişki konularında e, oldukça acı çektiğini ve e, karşındaki engellerin çok fazla olduğundan e, yani geldim üst üste geliyor işte e, hem aşk anlamında iyi değilim, hem para anlamında iyi değilim, hem şu anlamda bu anlamda diyebilirsin. Biraz sıkıntı geçebilir. Diyorsun ki kendimi ifade edemiyorum. Aslan biraz e, şeydir, e, dik de konuşur yeri geldiği zaman. Pek de e, dilini sözünü sakınmaz. Bu hafta sakınmanı diliyoruz. Çünkü diyor ki Ceylan metaforu, ben nazik ve kibardım ama kimseye kendimi ifade edemedim diyor. Aslında içinizde, kalbinizde e, naif bir e, <laughs> aslan, yavru bir aslan, tatlış bir aslan varken dışarıya karşı Egosal davranma, zafer kazanacağım diye kırıcı olmamanı önerdi kartlar. Şans meleği seninle. Bu, bu şekilde insanlara karşı kibar, naif ve centilmen yaklaştığın zaman, hanımefendi yaklaştığın zaman da şans meleğinin seninle olacağını söyledi kartlar. Hayatına giren kişiyle alakalı özellikle Merkür Jüpiter bir e, aksında, yani herkes için olmayabilir tabii. Bütün e, beni dinleyen e, kolektif, kolektif açılımlar ve bunlar kolektife armağanlardır arkadaşlar. Armağan okumalardır. Tabii ki yüzde yüz herkes tutmasa da yeni tanıştığınız insanlara karşı, özellikle duygusal anlamda yeni tanıştığınız insanlara karşı onun hani başka bir bağlantısı var mı, başka bir ilişkisi var mı diye araştırmadan sakın böyle balıklama atlamayınız. Çünkü hayatında birisinin olması e, kuvvetle muhtemel. O nedenle iyice araştırıp bir takıntısı olup olmadığına baktıktan sonra gönül işlerinde de adım atabilirsiniz dedi. Genel olarak baktığımızda e, aslında duygusal anlamda biraz soğuk davranıyorsun. Bu yönetici olabilir beni dinleyen aslan. E, altında adam çalıştı, çalışıyor olabilir. Onlara karşı daha zarif ve nezaketli davranırsan sen kazanırsın dedi. Sevgi her zaman iyileştirir arkadaşlar. Bu huzursuzlukların, e, sıkıntıların geçeceğini zaten ilk başta sabır ve zamana bırak demişti Melek bize. Sabırla daha ince eleyip sık dokuduğunuz zaman ve herkese inanmadığınız zaman bu haftayı sağlıklı bir şekilde kapatabileceğimizi söyleyebiliriz. Zaten ağaç kartı bize dediğim gibi sağlıkla ilgili niyet aldıysanız sağlığınızın şifa bulacağını, kısa zamanda iyileşeceğinizi, belki de biraz dinlenmeniz için bu hastalığın geldiğini söyledi kartlar. Bunun yanında köklenmek istediğiniz insanla alakalı evet güneş doğacak. Bu acıların arkasından güneşin doğacağını gökkuşağının ruhu bize diyor ki içinde darlayan kara bulutlar gidecek dedi sevgili aslan. Güneşin de etkisiyle bakın. Huzursuz olarak seni çok huzursuz eden konunun e, güneş kartıyla ve gökkuşağının ruhuyla bu işin çözüleceğini, içten içe her ne kadar ilişki konusunda e, birdenbire olmasa da zamana bıraktığın zaman istediğin e, şekilde verim alacağını söyledi kartlar bize. Evet. Genel olarak çok kötü çıkmadı. Güneş kartı zaten nerede çıkarsa çıksın, hangi açılımda ve hangi pozisyonda çıkarsa çıksın neydi? Belirsizlikleri aydınlatıyor, soğuklukları ısıtıyordu. Siz e, Kılıç Kralı olarak biraz soğuk yapsanız da güneş kartı sizin içinizi de ısıtacak, etrafı da ısıtacak ve niyetlerinizi de ısıtacak dedi. Bir kart çekelim bakalım. Sevgili aslanlar. Bir özet geçsin bize. Evet. Huzursuzsun dedi bakınız. Burada da kara bulutlar var. Burada da kara bulutlar var. Ancak diyor ki e, son çektiğimiz kart, hiç merak etme güneş doğacak dedi. Daha sabırlı, daha nazik, daha kibar olduğun zaman İsyan enerjisinde olmadığın zaman bu haftayı sağlıklıca atlatacağını söyledi. Niyetinle alakalı da merak etme, o karamsar, seni karamsarlıklara iten, böyle abonozun ruhuyla acı çektiren konuda büyük ihtimalle bu ilişkiyle alakalı bu konunun da düzeleceğini, aydınlanacağını, tam da istediğin gibi gelişmelerin olacağını bize söyledi kart bu hafta. Evet. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım varsa da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.